Merhaba çiçeklerim, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün Jennie'nin markasından bahsedeceğim. Çoğu fan uzun zamandır Jennie'nin bir kıyafet markası olduğunu düşünüyordu. Ben de onlardan biriyim. Ni isimli bir markanın uzun zamandır Jennie'ye ait olduğu düşünüyordu. Çünkü Jennie markanın ürünlerini daha çıkmadan alıyor ve arkadaşlarına hediye ediyordu. Ayrıca Jisoo ve diğer üyeler hep o markadan giyinip bir sürü moment veriyordu. Bugün de o markanın Jennie'ye ait olduğu onaylandı. Jennie'nin Wikipedia profiline iki bin yirmi yılında Ni adlı kendi giyim markasını kurmuştur yazısı eklendi. Yani markanın Jennie'ye ait olduğu onaylandı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bugünlük bu kadar. Videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.